Kadar videomuz devam ediyor. Tabi attığım, daha doğrusu dün attığım videoda on yedi yorum falan vardı. Bu bizim için büyük bir gelişme. Böyle devam edelim. Ben sizin için gerekirse elli dakikalık video atarım arkadaşlar. Siz yeter ki kanalıma abone olun. Bu arada bir tane arkadaş yazmıştı ki gel lan V S atalım. Şeyini de yazmıştım. I D'sini de yazmıştı. Ben ona istek attım. Eğer o kardeşimiz bu videoyu izliyorsa kabul edebilir yani. Haberiniz oradan olsun. Ödülümüzü alalım. Gel ha. Bir dakika, yirmi dokuz taş mı yazıyordu? otuz dokuzmuş. otuz dokuz olsa alamazdım da yani. Lan sprey te teklifi e, yirmi dokuz taş en azı. Bak şu havalı. Of. Sprey tek. Süt alalım. Arkadaşlar videomu bayağı beğenmişim de analize bakmadım. O kardeşimiz eğer bu videoya da gelirse yani kabul etsin isteğimi. Onun dışındaki ciğerlerimiz olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Niye ki de bir bot geliyor? Baksana bot. Şu bot. Kahretmesin. Botu öldük. <laughs> Biraz saçma oldu ama bot olduğu kesin yani. Şu melodi oyuncu şef yazan da bot. Bana öyle geldi. Yorumlarda belirtin. Ben Brawl Pass'ı almış adam yani. Abi salak mısın? Ölsün. Yok o bot değilmiş. Toksik bir şey. Ne oldu Melo? Melodika. Gel bakayım Melodika. Ama Melodi... Vallahi ben bir şey yapmıyorum ki. Adamların almasını. Oha ne oldu? Tabii bizim Melodi biraz mal.
Bakın şu bizimki. Şu da karşı takımınki de biraz salak oynuyor. Bizimki. Atlarsa ölürsün. Hadi. Hadi Melodika. Lan Melodika ne yapıyor? Oha! Tam mal diyecek ya, adamı aldı. Helal olsun. Neyse ben bekleyeceğim. Bir yanıma gelirse saldır. Melodika çık. <laughs> Aa. Tamam ben boşum. Ya öf, gel yakına. Kanka sen toksiksin baya. Gelsene lan yanıma. Hı hı, geldim. Geldim. Kırayım mı arkadaşlar? Canlı yayında olsaydık daha mantıklı. Aa, bizim biri geberdi. Boşuna attım. Ben bunu öldüremem. Oo, öldüremem dedim, aldım lan. Yıldız oyuncu ihtimalim sıfır, ben en son. Ne oldu lan yeni? Kostüm mü gelmiş? Abi otuz dokuz taşa düşen kostümler çok iyi oluyordu. Ben ben büyük indirim. Bana bir ara yüz taş çıkmış mı? Bunun yüz yirmi dokuz taş on. Saçma mı olsun? altmış dokuz taş alın mı? Ben de bunu yiyeyim. Arkadaşlar kusuruma bakmayın yani normalde şu anda deliler gibi taş harcardım da. Yapacağım bir şey yok yani. <laughs> O, ko o kostümü almak istiyorsan mecbur yani. Yani hangi kostüm derseniz dün tanıtmıştım. Şu Mortis'i bir alalım. Bakın hiper falan full. Bu arada şarjım on beş olduğu için belki çok uzun maçta video çekemem. O yüzden nasıl olacağım? Arkadaşlar sizin sevdiğiniz içerikler ne? Mesela bir tane short atmıştım. O videoyu bayağı sevmiştiniz. Konusunu bazı karakterler almıştım. Zehirli bulutlarından. Yok abi, ben ona da alsam büyük ihtimal o benim içimden geçer. İçimden geçer, dışımdan çıkar. Aha Dynamite.
Aa, kaç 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 kaç. Rico beni geçer. Hmm. Barley'e vururum. Uy, ikisini de mi ben? Ya abi çalmış gücü. Sen Oo! Birine vurmuş ben de şimdi ultisi. Aa çaldım, ne oldu? O sen gitti mi? Abi çekin. Salak mısın? Neyse bizimkiler biraz mal. Ay bana ne? Ne yapıyorsun kanka? Bu bot mu? Ya biraz bot gibi oynuyor. Yok bu bot değil, sektire tutuyor. <laughs> Abi şuradan bir atsa ölürüm. Zehirlerin gelme olayı dışında bir şansım yok. Dalayım mı? Olmuyor. Aha.
How dare you strike at darkness itself?
Dur canım da olsun. Canım çok. Ultim artacak. Bir şansım yoktu. Bir aksesuar basabilseydim ölürdü. Ben bu mendili kafasına ederim ha. Mandy'yi ben şikayet ederim. Gel lan oğlum. Lan oğlum ne kadar toksik oynuyorsunuz. Şurada yine dakika yedi dakika olmuş, şuradan bakalım. Şunu bir artıralım. Attın salak. Aa, o kadar güzel attın ki Mandy. Sen harbi malsın. Aha hayırlı ömürler. Biraz salak oynadım.
Mischievous mayhem.
Bu seneti geliştirsem ya. Aksesuar dört yüz. Çok azalmaz. Elmasla evet elmasla alabilirim. Ama elmasım bayağı. O yüzden daha farklı bir şeyler alacağım belki. Yani otuz üç. Bu bol kostümü yetmiş dokuz taş hak etmiyor, haberiniz olsun. Şimdi abi bu niye Melodi'nin böyle bir reklamını yapıyor ki? iki yüz taşa Melodi alınmaz.
Hiperi Melody'den pahalı. Çok saçma. Şöyle biraz. Aa bak bu alınır. Ben bu kostüm. Oha yetmiş dokuza yetmiş dokuz alamıyorum. Buna kırk dokuz verilmez. Ona da yetmiş dokuz verilmez. Bunu alabilirsiniz. yetmiş dokuz altı üç olmaz. Hiçbir şey alamıyorum. Arkadaşlar ben Supercell'e girdiğimde <laughs> gördüğünüz gibi kendi şeyimi Thanos yaptım. Nasıl yapılacağını videosunu da atmıştım. Bizim ev biri geldi, umurumda da değil. Max alacağım. Diğer videoda Max almıştım. Bilmiyorum. Babam geldi arkadaşlar.
Three, two, one, blast off!
Uy beş yüz elli.
This is just a warm-up, right?
Çok kötü yerde hız bastı.
Turbo time!
Birini öldü. Uy, dört kişi öldürdüm. Easy. Dört kişi.
Warm-up, right? Go, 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 go!
O sırada dünkü videoda da bilmiyorum.
Mythic.
Gizemli. Uy, güzel.
I bring the flavor.
Verin ama abi efsane niye çıkmıyor şimdi? <laughs> on bir dakikalık olmuş. Şarjım on üç. Biraz kötü ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. En az yirmi dakika çekebilsem çekeceğim. Mobizen'i nasıl bir yerlerde kullanıyorum arkadaşlar şimdi. Abi şu çok kötü ya. Ben de bir dahakine atıcı karakter alacağım. Siz öldü mü? Ben de güzel alacağım atıcı karakter. Aa Edgar gel. Edgar. Oha.
Aa. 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 <laughs> Oha. Bayağı kaçtım. Jet. Kaç kaç. Oo, iyiyim. Bu ne lan? Şunu şu El Primo'yu alayım mı ya? Ah ah. <laughs> Geberiyorum. Küçük bebek hasta. Ben bir şeyden <laughs> Edgar şey aldı, intikam. <laughs> Anladık. En iyi yüzü.
Three, two, one, blast off!
Oho, gıcık şu.
Oh, Gregory! Mm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Arkadaşlar arkadaş seslerden özür dilerim. Şu anda benim odaşımdayım. On üç dakika. Ben şurada yazıyı görebiliyor musunuz emin değilim.
Step up or step out.
Ee, şimdi siz misiniz lan yan baka? Kaç dağıtıcı kara. Oğlum. Ha.
Oh, oh, oh,
Abi ben niye milletten gördüm karakteri alınca böyle?
stitches.
Aha ben de çalıda saklanacağım. Aha. Gel. Aha. Oha! Ama bizim bir oynamıyor.
Rocks off.
Bu arada arkadaşlar ona para yatırdım çünkü. <laughs>
Read the sign. Ready for duty.
Oli'ye elliyi açsam oyunun bir lagı var, onu yapacağım. Yoksa almam yani arkadaşlar, haberiniz de olsun ya.
Certified lifesaver.
Ben niye bana ben harcamam. Ya abi ben atamıyorum. Ay ay. Aksesuar bas. Ay internet. Bir gone. Abi niye tutmuyor ya? Bozuk aksesuar aldı. Ne yapacağım?
If only I could feel your, your pain.
Biraz kötü oldu Kaç.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Kaç. <laughs> Bu o kadar daha pas göstermedi. Ne yapıyorsun sen? Sen sen sen. Aa, can doldurmak istemiyorum. Yok. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. dört dakika daha çeksek yeter. Şarjımız on iki. Dur, pil tasarrufunu açalım, belki yirmi bir dakika. Lan yanlışlıkla ultra pil tasarrufunu açtım. Çık abi, çık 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 çık. Arkadaşlar ben bunu niye... Hah tamam. Ee, gitti her şey. O anlamı. Gittik ya. Çık şuradan çık. Gir bu hafta. Ya abi hiç düşündüğüm olmadı arkadaşlar. Üzgünüm. Ben neyse şuradan gireyim. Tasarrufu açayım. Gelsin. Bak gel bu. Bakalım lan oğlum. Heh, tamam. Yükleniyor, yükleniyor. <laughs> on yedi dakika olmuş.
Resuscitation is my vocation.
My vacation. Hank. Hank like a fang. <laughs> elli taş yapsam yirmi taşla tamamlarız aynı. yirmi taş lazım.
Assault and I was prawn ready.
Kim o? Hmm. El Primo alayım. Gözükmüyor. Ne yapayım? El Primo gel kendi boyuna göre mi değil o kadar. Biraz salak ya. <laughs> Onu ben aldım. İnşallah o benim kilim.
No one defeats the Fang.
Alright, şimdi vereceğim. Alright. Ay. Ne yapıyorsun kanka? Hey, şu an o. Ya ne yapıyorsun? Biraz mal bir arkadaşımız. Oy. Hadi. Oh. <laughs> on dokuz dakika. Efsanevi lütfen. Arkadaşlar. Evet, totemimizi verin. Karakter, karakter, karakter. Bu ne? Böcek mi?
Last time I fired my gun, I was at the
Gıcık ya. Gizemli bile daha iyi şeyler veriyor ya. Piper kostümü ver. Oha.
I am dangerous. High as a kite and ready to fight.
Ne love? Lol, no nasıl?
Rocket fueled awesomeness.
Ya görüşürüz. Ne haber anne? <laughs> Lovely, lovely. Malum da. Oyun harbi çok sıkıcı.
Don't be a downer.
Yok ya
Sorry, can't see you from here.
Oha, mermiden kurtuldum. Son aksesuarımız var. Ya zombi. Artın aha tırdım. Ne bileyim. Attım mesela. Hani hani. Çok güzel. Aa. Gel nereye? Hayırdır? Hayırdır lan sen? Bot mu bu? Gıcıklığını çaldı. Neyse, yapacak bir şey yok.
This is your pilot speaking.
Ne diyor? <laughs> Çok pahalı. Oha beş kazanmış seni. Pardon ben aldım. Ben uçurum. Ben bir gıcık naniyim. Nasıl gıcık, nasıl gıcık. Gıcık işte gıcıktı gıcık. Gıcık nani, gıcık nani. Hele gıcıktır nani. yirmi iki dakika olmuş, bu büyük bir başarı ve on şarjımız var. Yalnız otuz dakika yapacağım. Hello. Ya of, kontrol çok zor. Aha. Oh my god, çok işe yarıyor sorma. Bas kalkan. Altı lan oğlum. Aha. Bu maçı kaybettireyim mi lan? Oh my god. Oh my god. Kulüp. Arkadaşlar Türk Gücü Kulübümüze katılmak isteyenler. yirmi üç dakika. Wow, havalı, pardon yirmi dört dakika. Şunu öldürün, bunu da öldürün, bunu da öldürün. Ben diye mesela. En sen şanslısın, ben mal gibi oynuyorum mu? Ne yapıyorsun?
Free candy!
<laughs> Bu arada şu anda yaparak oynuyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar.